Şimdi mesela bizim geç, geçtiğimiz günlerde bir izleyici sormuş. E, kentsel dönüşüm dediğiniz diyor, e, şu an açmadım ama okuduğum için çok hoşuma da gitti. Kentsel dönüşüm dediğiniz yıkıp yeniden yapmak. Ama bir türlü anlaşma, bu masa etrafında anlaşma sağlanamıyor. Bu konuda bir, bir takım düzenlemeler de yapıldı. Buna rağmen anlaşmayı sağlayamıyoruz. Kendi aralarında olduğunu da söylüyor. Ondan sonra ya bu işin başka bir yöntemi yok mudur diyor. Bütün dünyada da böyle midir diyor. Aslında çok güzel bir yorumda bulunmuş. Biz yıkıp yapamıyoruz. Ne yapacağız o zaman diyor.
Yani çok değişik güçlendirme metotları var tabii. Bunlardan en çok yurt dışında, yurt dışında dediğim gelişmiş ülkelerde çok kullanılan harici güçlendirme. Yani binanın içindekileri hiç rahatsız etmeden binayı dıştan harici olarak güçlendirmek mümkün. Bu tabii kentsel dönüşüm maliyetinden karşılaştırıldığı zaman çok büyük etkisi oluyor. Çünkü kentsel dönüşüm bir de sosyal maliyeti var. İnsanları boşaltıyorsunuz, başka yere taşıyorsunuz, kirada kalıyor, geri geliyor, tekrar evin finişiyle uğraşıyor. Evet. Burada onlar ortadan kalkıyor, boşaltmadan yapıyorsunuz.
Ve, ve bitemiyor biliyor da yıllarca sürüyor.
E, bitemiyor.
Hiç geri gelemiyor belki de.
Ya işte onlarla ilgili şimdi biliyorsunuz inşaat bitirme sigortaları çıktı. Belli belli şeyler var ama bunlar da ucuz, ulaşılmaz kolay şeyler değil tabii.
Evet.
Pahalı şeyler. Ama mutlaka bizim güçlendirmeye de ağırlık vermemiz lazım. Yani o şekilde bina bizde uygulanan bir yöntem değil.
Bu bizde uygulanan bir yöntem mi?
En azından uygulanan yöntem şu bakımdan değil. Devletin o konuda sağladığı bir teşvik yok.
Hmm.
Yani mesela kentsel dönüşümde yarısı benden kampanyası var. Aynı kampanyalar güçlendirme için geçerli değil. O konuda birazcık ya, odaklar şeye yükseliyor tabii. Şu andaki mevcut şartnamemizde güçlendirmeyle ilgili çok esaslı kurallar var ama fazla bir detaylandırma yok. Şu anda bakanlığımız, Çevre Şehircilik Bakanlığı, İklim Değişim Bakanlığı o konuda yeni bir şartname hazırlıyor güçlendirmeyle ilgili.
Hmm.
İnşallah yani umudumuz o şartnameyle beraber güçlendirmenin de bu sürece dahil olacağı şeklinde.
Nasıl bir katma değer yaratabilir? Yıkıp yeniden yapmak yerine güçlendirmek.
Şöyle bir katma değer yarat.
Ya bir kere herhalde daha, daha mı fiyat evven olarak?
Çok daha çok daha ucuz olur bir. İkincisi, ikincisi insanları boşaltmanız gerekmiyor. Üçüncüsü de doğaya fazla zarar vermiyorsunuz. Çünkü bugün beton üretimi çok fazla su tüketen, çok fazla enerji tüketen çok e, iyi bir sistem değil. Yeni inşaatlar için iyi ama öbür türlü bir, bir yıl moloz kaldırıyorsunuz, moloz kaldırıyorsunuz, bir de arkasından yeni bina yapıyorsunuz. Bu pahalı bir süreç.
Bir de yıkarken etrafa da zarar veriyorsunuz.
E, dikkatli yapılırsa verilmez ama evet.
Ya mesela geçtiğimiz günde Bakırköy'de haberlere de yansıdı, seyretmişsinizdir.
Tabii.
Yani bir, yani bir tane binayı kentsel dönüşüme sokmuşlar, yıkıyorlar ama neredeyse mahalle yıkılacak.
Doğru da işte onun için de gene siz daha iyi biliyorsunuz belli sigortaların devreye girmesi lazım.
Evet.
Yani adamdan yanlış uygulama sigortası alırsanız yıkıcıdan bunlar olmaz. Yani onları önleyecek sistemler var ama ben yapı olarak çok pahalı bir sistem.
Peki Güçlendirme dediğimiz içsel değil, dışsal güçlendirme.
Harici güçlendirmeden bahsediyorum.
Harici güçlendirme, dış taraftan.
Evet, evet.
Bunu dünyada uygulayan ülkeler var mı?
Çok var. Yani Japonya, Amerika tamamen bu şekilde yapıyor bugün. Harici güçlendirmeyle yapıyor. Tabii diğer bir de bizim kısmi güçlendirmeler var. Kısmi güçlendirmeler de binayı içindeki canlara zarar vermeyecek kadar güçlendiriyorsunuz. Mesela diyelim ki sadece birinci, ikinci katta yapıyorsunuz. Bunlar da mümkün ama bu alternatiflerin hepsinin birer devreye konulması lazım, incelenmesi lazım. Ondan sonra uygulamaya geçmesi lazım.
Ee, bu harici güçlendirme dediğiniz olay e, binanın tamamıyla dış cephe, dışarıdan desteklenmesi olarak mı? Yani çünkü buna e, mal sahipleri ya da ev sahipleri ya bu çirkin bir şey de diyebilirler. Öyle mi?
Mümkündür yani, yani çirkin çirkin bir şey değil ama o binanın güçlendirildiğini gösteriyor tabii.
Çirkin bir şey mi yani? Hmm.
Ama bu da kötü bir şey değil. Eğer çok çirkin buluyorsa insanlar deprem sonrasında binalarını yıkarlar, yeniden yaparlar. Bizim şu anda yaptığımız deprem öncesinde her türlü tedbir alalım, depremde can kaybımız olmasın. Mal kaybını bir türlü devletimiz karşılıyor ama can kaybını karşılama imkan yok. Aynı şey tabii benim dediğim harici güçlendirme tarihi binalar için de çok önemli. Çünkü tarihi binalarda güçlenmenin belli kuralları var. Yapının özgünlüğünü, tarihi değerini bozmamanız lazım, uğraşmanız lazım. Harici olarak sökülebilir bir şekilde güçlendirme yaparsanız bunu Anıtlar Kurulu'ndan da izin almamız mümkün.
Hmm.
O bakımdan tarihi binalar için de çok önemli.